En güzel şiirleri sana yazdım. En iyi zamanlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum mesela. En güzel sana güldüm. En güzel seni sevdim. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç Bilmedim En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni. Sen ağlattın. Yeri geldi defol git der gibi konuştum. Yeri geldi artık seni sevmiyorum der gibi baktım. Aldırmadım. Bütün bunlar neyin diyetiydi hiçbir zaman anlamadım gitti. Onca zaman düşündüm ve hala da düşüyorum. Bunları yaşatacak kadar sana ne yaptım? Senin gözünde yüzsüz bir sevgiliydim belki de. Buna rağmen sanki son umudummuşsun gibi sana tutunmaya çalıştım. Oysa aptallığımdan değil, sana olan sevdamdan kaldım. Anlamadın. Bugün beni terk ettiğin günün yıl dönümü. Eğer mümkün olsaydı, bugünden önce seni tanıdığım günü unuturdum. Ama olmuyor işte. Ne kalbimden ne de beynimden kurtulabiliyorum. Aklım hala sende. İnan böyle olmasını ben de istemiyorum ama oluyor işte. Sakın bunun bir saplantı olduğunu düşünecek kadar küçülme. Çünkü seni hangi şartlarda nasıl sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bugün beni öldürdüğün, kaburgamı söktüğün Kalbimi dövdüğün günün yıldönümü. Sanki şu an gidiyorsun. Öyle sıcak ki göğsüm, Öyle taze bir sızısı var ki burnumun direğinde. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk çağırıyor. Duymuyorsun. Sen ne zaman aklıma gelsen beni aynı acıyla bir daha terk ediyorsun. Bu gece kendine içli bir şarkı seç. Hadi. Gün doğumuna kadar uyuma. Aldığın bütün günahlarım aklına gelip bir kara basan gibi çöksün boğazına. Bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettin çünkü. Çok üzdüm. Biliyorsun. Yok yereydi üstelik hepsi. Ben yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Daha yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflere usulca vedalaşırken seninle bir sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım. Ben senin hayatından gittim oğlum. Hadi. Yerime koy birini koyabilirsen Ben senin hayatından gittim Hadi yerime koy birini koyabilirsen